Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşlar tilki ve tavuk var. Onların gerçek adını görmek istiyorsunuz.
Ya deme.
Yorumlara yazın ki ya tavuğun gerçek yüzünü ya da tilkinin ya da Enderman'in gerçek yüzünü de adını, yani gerçek adını ve profilini diyeceğim size. Onun için yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikilik oynuyoruz.
Yani
Bugün yanımda tilki ve tavuk ve ben varım. Yani ben yeni video atmışım.
üçümüz oynayacağız.
Onlara da like atıp abone olmayı unutmayın. Bizim arkadaşlar beni seviyorsunuz, like atıp abone olmayı unutmayın. Basıyorsunuz buna, ona basıyorsunuz, buna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz, buna basıyoruz.
Arkadaşlar şansa göre yani.
Yani şans bu, yani sehv yaptınız onu silmek.
En sevmediğim oyun arkadaşlar. Özü birinci.
Ben anlatıyorum oyunda.
Hayır ya.
Sen
Arkadaşlar yeşil kazandı. Mavi.
arkadaşlar ben yakşı ben mavi gözüm yani ben kazanabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede yaşıl sınıfı falan.
Arkadaşlar bunu sevmem ama en son olabilir yani kırmızı olabilir çünkü en fazla gözüküyor.
Hayır. Arkadaşlar baştan koyalım mı?
Ya.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten ben kazanırım çünkü ben kabaklıyım. Size dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar onda benim oyun dondu böyle olunca.
Ha, maha ne? Ne maha? Tamam. Hayır. 21 saniye.
Arkadaşlar unuttuk ya. Girelim oyuna. Basıyoruz. Evet sen kazandın mavi.
Ben de
Yani tilki. Sanırım ben gideceğim, eminim.
Kırmızı bir yani yazdım geldi. Arkadaşlar.
Bana da saklayın ya. Üf.
Kırmızı burada var gel.
Atlattım.
arkadaşlar kafa yedi topu ama istemez.
Bana da versenize.
Arkadaşlar burada altın var. Biz iki tane. Ben
Ben arkadaşlar kırmızıyım.
Arkadaşlar ben sarıyım. Yani arkadaşlar görüyorsunuz sarı önde bizden. Sarının yani kafasına vurabiliyorum. Öyle evet, arkadaşlar çok kırmalı yani.
Hayır ya, 155 50
Arkadaşlar ben 65'im.
58.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar Nita hile attı Nita.
Bu 85, ben 65, bu 58.
Dedi ben vurdu.
Arkadaşlar adı şey, neden komşu kızın adını diyorsun ki?
Ama arkadaşlar.
Ulan mavi gel lan buraya.
Aa!
Düşmanım sensin lan.
Aa! Arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Mavi kaç kaç kaç.
Aa, beni vurmayın. Öleceğim.
Ben de öleceğim, beni de vurmayın.
Aa, öleceğim.
Anam anam anam.
Hayır.
Arkadaşlar hayır, yeşil. Yeşil diyorum da sarı. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar ben de öldüm. Of.
Yeşil gel lan buraya. Arkadaşlarımın intikamını senden alacağım.
Arkadaşlar berabere kaldılar. Kazanan yeşil olacak. Yeşil olursa yeşil olabilir.
Hayır.
Arkadaşlar dedim size.
Ulan ne bilenler like atıp abone olsun. Like atıp abone olanlara inşallah dizüstü kompütür ve iPhone X16 gelir inşallah.
Pam pam pam. Okey. Hayır, amin.
Amin.
Bir burada yok.
Amin.
Oğlum lan.
Arkadaşlar bunu kesmeli çünkü o çok baba. Bunu arkadaşlar oyun dondu.
Hayır hayır.
He arkadaşlar baştan koyuyorum.
Basın.
Çünkü
Dın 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 dın.
yeşili kesmeli çünkü yeşil bizden çok qabaqdadır. Biz de çok qalıyıq. Yeşile bakın arkadaşlar. 50 oldu.
50 de yerinde.
50 olmayla değil arkadaşlar. Esas birliğiniz olmalı ki gücünüz de olsun.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Bunu size hatırlatayım.
Kazan.
50, 50, 60, 90.
Arkadaşlar kazanan oldu.
Ne yapalım işte.
Arkadaşlar ne olacak? Hem de siz de kazanır. Ne olsun? Ama sarı diyeyim o 8 yani bizim kadar. Arkadaşlar
Benim kafama neden vuruyorsun tavuk?
Sen tavuk.
Tavuk.
Sen bir anda bir yanına vurdun. Ben de sana vururum arkadaşlar.
Aa.
Aa, bak bu.
Bir ben seni şaşarak vurdum. Abi değmesin altınlarıma.
Ne? Sen bana
Hepinizden kaldı beni.
sen
Başım.
Of, başıma vurmayın la.
Of. Arkadaşlar.
Işınlanırım evinize. Sizi öldürürüm. Çünkü ben Enderman'ım. Ah, bir 10 kafamı. Vurmayın la kafama.
vurabilir.
Vurmayın kafama.
Arkadaşlar kafama vuruyorlar.
Hayır.
Of.
La.
Arkadaşlar bu ne ya? Biz şey demiştik. Oyunumuz çöktü.
Arkadaşlar 30, 85, 40, 235. Arkadaşlar saymıyor ya. Saymıyorum.
Arkadaşlar ama bizi kapattı. Çünkü 700. Bu da sayılır.
Uf, oyun bitsin ben utacağım eminim.
Arkadaşlar eminim ki sarı kazanır.
Ay ay, onu it gitsin o tarafa. Şuna basın. Yes.
Arkadaşlar bir kanundan gitti. Oyunum çöküyor benim arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi bana geliyor. Ben de kaybediyorum. Ama kırmızıya da geliyor. Aa, arkadaşlar 2 oldum. Öleceğim.
Ben de iki, ne olacak ki?
Ben bilem.
Ay
Hayır arkadaşlar ben öldüm.
Arkadaşlar.
hayır, ben de öldüm.
Arkadaşlar. Ben birim. Bir kaldı. Aa, öldüm.
Ay bu yeşil ne bacarıklı bir şeymiş la.
Arkadaşlar hiç olmaz ama ben 8'im ne olsun.
Yeşilin adını bilmiyorsunuz.
Ben 12'yim.
Arkadaşımızın adını size söylemeyeceğiz.
12'yim.
Profilinde demeyeceğiz. Çok meraklı bir profil adı onun.
Arkadaşlar ama ben öldüm. Onu felaket.
Aa, hayır la, beni neden vuruyorsunuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi bu çok tam konuşu öldüreceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da videomuzu bitirelim mi?
Hayır arkadaşlar ben tıklamayın.
Son tur. Bu bitsin oynayalım. Arasını. Yani hazine avını oynayalım arkadaşlar. Ben hazine avını seviyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz hazine avı herkes seviyor yani.
Ha?
Hazine avını bilenler videoya beğenip abone olsun.
Aa, arkadaşlar öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Kaldım buraya. Kırmızı gel lan buraya.
Hayır.
Kırmızı seni yiyecektim ha. Ah kırmızı.
Bana neden diyorsun? He?
Çünkü sen hem
Neden tilkiyi bana diyorsun? Ben hepinizden azım. Biraz da ben çok oluyorum. Hayır ya.
arkadaşlar hayır ya. Bir turda oynuyoruz. Arkadaşlar bir tane de oynuyoruz. Hayır.
Arkadaşlar bu defa sence ne oynasak iyidir? Ay. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu severim işte. Ha, basın.
Arkadaşlar başladım ben 5. Bana 5.
Ben de 10. Yes.
Ben 2.
Arkadaşlar bana 5 geldi.
Arkadaşlar ben oynayacağım.
Kırmızı.
Ben.
Arkadaşlar kırmızı.
4.
Ama iyi kırmızı.
Ne vursam ya?
Oyunumuz çok güzel.
1, 2, 3, 4.
Ama önemli değil. Ben bu yüzden çok oynuyorum.
Benimle 2 nefer, benimle 2 nefer o tarafa gidecek.
Arkadaşlar benim en ustamadım. İstiyorum ki bir kere.
Sen vurmadın, öldürür.
Arkadaşlar 7 kere en ustamadığım şey geldi.
Of ya, beni kesti la.
Arkadaşlar benim sıramı bastım. 3 geldi 9.
Al.
Ha, arkadaşlar bu yüzden gidebiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar 1, 2, 1. Geldik burada arkadaşlar.
Sarı yani tavuk.
Tavuk. Yani tavuğun adı
Yeni arkadaşımızın adını diyelim demeyimi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
benim arkadaşlar adı.
Arkadaşlar tilkinin, tavuğun, enderman'in, yeni arkadaşımızın profil şeyi. Ay ay şeker şeker severim.
Arkadaşlar şeker ama dişimizi ağrıtabilir. Sadece bu oyun arkadaşlar. Aa arkadaşlar niye öldüm ben? Ha.
Arkadaşlar oyun olmasa da dişinize iyi bakmayı unutmayın. Çünkü annem diyor ki bana dişini uşaqlıqdan sahip olamazsan büyüyende dişin kırık olacak ve koyma diş koyacaksın. Çok kötü dişin olacak dedi.
Arkadaşlar dişini çok şeker yesiniz dişiniz ağrıyor ve ama
Bana neden vuruyorsun sarı?
Yok vurmuyor.
sarı.
Aa, mavi konfet.
El bombası bile vuruyor.
Ay, el bombası. Seninki be. El bombası.
Arkadaşlar el bulmasını vuruyorsun canınız gibi. Arkadaşlar üçümüz kazandı. Yes, çok güzel arkadaşlar.
Yeni arkadaşımız var. Kafe. Şekilli. Değil mi arkadaşlar?
Aa, arkadaşlar, ayı.
Ayı değil. Profil şekli onun köpek. Çünkü köpeği çok sever. Köpek en sevdiği hayvandır.
Sonra
Gördün mü, şimdisini kestik. Ne oldu lan?
arkadaşlar ben birinci.
Nuket.
Arkadaşlar bana iyileştirmek gelmiş. Çok iyi.
Sağlık yani sağlık ona.
Yani ben birinci olduğuma göre.
Çok sevinmelim yani.
Arkadaşlar her beni alabiliyorsun. Aa,
Üf, alabilmedim, ne oldu ya? Üf.
ama nerede geldik alabiliriz yani.
Aa, raket gelmiş, ne güzel. Biraz tez olsan iyi olur.
Çünkü bunu vakti var arkadaşlar.
Aa, şans. Bir.
Arkadaşlar saf bir geldi.
Çok güzel şans geldi la.
Ama bir tane geldi. Onu
Ah, sıra bana geldi. Görelim bana ne gelmiş. Arkadaşlar yeni arkadaşımız da oynamak istiyor. Çıkıyoruz. Yeni arkadaşımız oynuyor. Burada da videomuzu bitirelim. Çünkü siz bu kadar uzun videoya bakabilmezsiniz. Onun için burada da videomuzu bitirelim ve
Tavuzattan var.
teze video çekeriz. Birazdan arkadaşlar. Şimdilik videomuzu bitirelim. Arkadaşlar yukarıdan bitirelim video. Dur.